Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün dünkü açılımdan biraz daha farklı bir açılım yapacağız. Yani dün Şubat ayında genelde size sizi karşılayacak olan enerjilere, yaşayacağınız durumlara hani enerji bağlamında en azından baktık. Bugün daha çok bu hafta yoğunluğunda. Hani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Her burcun bir yorumu vardır. Yıllık yorumlar olur ya da genel yorumlar olur özellik babında, ama haftalık burç yorumları da vardır. Çünkü haftalık olarak gezegen hareketlerinden ötürü, karşılaştığımız durumlardan ötürü değişik enerjiler gündeme gelir. Şimdi Şubat ayı genel tablo belliydi sizin için. Ama özellikle bu haftaya, yani bir Şubat sekiz hafta sekiz hafta diyorum, bir Şubat sekiz Şubat arasındaki hafta arasına yoğunlaşarak bir açılım yapacağız. Ve burada hem yani illa bunlar bunlar olacak değil ama karşılaşacağınız enerjiler, tabii ki de herkesin tutumu değişiklik gösterebilir karşılaştığı durumlardan. Ee, ama en azından neler yaşayacağınızı bilmiş olursunuz. Ee, ve e, neler yapmanız gerektiğine dair öneriler almış oluruz. <laughs> Rolex için kusura bakmayın, oyun oynuyor. Şimdi ben iki tane deste hazırladım buraya. Üzerlerine obje koymayacağım. Ben direkt destelere odaklanarak seçmenizi istiyorum. Soldaki, yani bu taraftaki birinci deste, ilk bakacağımız deste. Sağdaki de ikinci deste. Lütfen odaklanın ve seçiminizi yapın. İsterseniz videoyu burada durdurabilirsiniz. Durdurarak da seçiminizi yapabilirsiniz. Eğer seçiminizi yaptıysanız ben hemen birinci desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği kenara alalım. Ve şöyle bakalım. Freya geldi. Cesur, cesaret. Ateş dörtlüsü. Su kraliçesi. Su dörtlüsü. Duygusal bir hafta, evet. <laughs> Hava ışığı ve çark. Altıncı çakra. Komşu olasılıklar. Strateji. Aile, arkadaşlar, rehberlik, bölünmüş enerji, profesyonel yardım, para sekizlisi, dünya, para ası, asılan ve para yedilisi. Şimdi birinci desteği seçenler, şurayı bir daha doğru düzgün şöyle getireyim sizin için.
Bazı şeyleri siz de daha rahat görün. Öncelikle size gelen mesajları ve yaşayacağınız, karşılaşacağınız enerjileri şöyle bir baktığımda ben bu hafta daha çok sizi e, mutlu, huzur ve bolluk içerisinde gördüm. Bu doğru ama şöyle düşünmeyin. Hani her şey muhteşem olacak. Hani böyle değil. Ama en azından bakın bu hatta şeyde de çıkmıştı. Şubat ayı genel enerjiler videosunda bir destede de çıkmıştı. Aynı desteği seçenler gelmiş olabilir. Çünkü bu hafta özellikle size mutlu bir aile hayatı ya da mutlu bir arkadaş çevresinin beklediğini söyleyebilirim. Özellikle iş ortamında çalıştığınız bir durum varsa, yani üzerine düşündüğünüz, düştüğünüz bir proje, tamamlamaya çalıştığınız bir proje ya da bir tez ödevi ya da finaller, mesela böyle konular varsa kafanızdaki bir projenin ya da eğitim ya da işle ilgili olan konunun başarılı bir şekilde tamamlanacağını size söyleyebilirim. Bu hafta bunun temelleri atılacak ya da gerçekten başarılı bir şekilde tamamlanacak. Şimdi bu hafta özellikle bir takım insanlarla olan ilişkileriniz gerçekten bir boyut atlayacak diyebilirim. Yani bu aile içinde olabilir, arkadaşlık içinde olabilir. Ama burada daha çok size bir kutsal ruhla beraber aile, arkadaşlar ve rehberler geldi. Yani bu hafta özellikle dediğim gibi kendi çevrenizdeki enerjiler, insanların enerjilerini çok yoğun şekilde almaya açık olacaksınız ama bu güzel bir şey. E, bu hafta kendinizi salmamanız gereken bir hafta. Çünkü gördüğüm kadarıyla hani gerçekten şey yapabilirsiniz bu hafta. Hatta belki şu an bugün dahi bunun enerjilerini hissediyor olabilirsiniz pazardan itibaren. Böyle bir salmışlık, bakımsızlık, belki hani normalde belki kilonuza dikkat ediyorsunuzdur ama bu hafta böyle salasınız gelmiştir. Normalde çok alkol içmiyorsunuzdur ama bu hafta alkole çok düşmüşsünüzdür. Hani böyle bir kendini salma. Hani normalde temizlik yaparsınız ama bu, bu hafta biraz pissinizdir. Hatta belki şu an birçoğunuzun şöyle bir öngörü yürüteyim bu enerjilere bakarak üstüne böyle leke dökülmüştür. Kıyafetinde leke vardır ama umursamamıştır bile. Çoğunuzu görüyorum demiş. <laughs> Yoruma lütfen böyle bir şey varsa yazın çünkü böyle bir hissiyat aldım açıkçası. Dediğim gibi bir kendinizi salmışlık olabilir. Yani çevrenin biraz sizi toparlamasına ihtiyaç duyacaksınız. Toparlayacaklar da. Ee, ve şöyle bir şey de var. Şimdi bu hafta içerisinde ben size şöyle bir hoşnutsuzluk görüyorum. Daha öncesinde duygusal bir şeyi kaçırmış olabilirsiniz ya da duygusuz, duygusal anlamda bir hoşnutsuzluk ve sıkıntı içerisine girmişsiniz. Bunun hoşnutsuzluğu, sıkıntısı üzerinizde olacak ama önünüzde başka fırsatlar, başka kişiler de var. Bunlara gözlerinizi açmanız gerekiyor. Yoksa kendinizi daha da kötü hissedebilirsiniz. Çünkü duygusal konuları bir tık askıya aldığınızı söyleyebilirim. Atıyorum ilişkiniz vardır ya da evlisinizdir ama sorunları sanki askıya almışsınız ya da o romantik ilişkileri askıya almışsınız gibi, yani romantik enerjileri askıda gibi gözüküyor. İlişkiniz yoktur ya da birini seviyorsunuzdur ama bu insanı kaçırmış gibi hissediyor olabilirsiniz ve bu hafta bunu çok yoğun derinlerinizde yani yaşayacak olabilirsiniz.
Şimdi yine şöyle bir şey görüyorum. Kariyer, eğitim ya da para anlamında. Bazı şeyler size sanki geleceği çok imkansız gibi geliyor. Yani zor gelmeye başlamış. Çünkü hayatınızda gerçekten sürekli değiştirdiğiniz planlar olmuş, gecikmeler olmuş gördüğüm kadarıyla. Ve bazı insanlarla olan ilişkinizde hiç düşünmeden hareket etmişsiniz. Ama bu hafta biraz daha stratejik yaklaşacaksınız. Ya şubat ayında çıkan gibi aynı yine bir çark çıktı. Yani kader çarkı şubat ayı kolektifte var. Yani bu ay içerisinde ve bu haftanın başı itibariyle sizin için birinci desteği seçenler olumlu bir değişiklik zamanı geliyor. Yani duruyor gibi hissettiğiniz, size zor gelen, sıkıntı çektiğiniz bir durum gerçekten aniden ilerleyecek ve şanslı olacaksınız. Zaten yukarıda klasik desteme baktığımda da şöyle bir tablo görüyorum önümde. Çok çalışıyorsunuz ya da bir şeyler için çok emek veriyorsunuz. Bu ilişki olabilir, kariyer olabilir, eğitim olabilir. Genel olarak çaba harcayan, çaba sarf eden bir insansınız. Çünkü kendinizi her şeyle bir ve bütün hissetmek istiyorsunuz. Ama bu hafta biraz bölünmüş bir enerji, enerjinizin bölünmüş olacağınızı görüyorum. Yani birden fazla şeyle bir uğraşı var. Size fırsatlar sunulacak. Bu fırsatı değerlendirmeye çalışacaksınız ama bir yandan fazlasıyla emek harcamaya devam edeceksiniz vesaire. İnsanlar yardım edecek ama siz böyle kendi içinizde ikiye üçe bölüneceksiniz diyebilirim. O yüzden bu hafta e, siz de kendinizi toparlamaya çalışın. Lütfen bakın kendinizi bu kadar, tabii aile, arkadaşlar, rehberler yanınızda olacak ama bu kadar koy vermemeniz gerek diyebilirim. Ya para konusu bekliyorsanız, parasal haberler bekliyorsanız özellikle evet bu hafta böyle bir şeyin karşılığını alacaksınız ya da bir yeni çalışma, iş ortamı gibi ama daha çok parasal bir e, teklif tarzı bir şey görüyorum. Ee, insanlardan yardım alacağınız bir e, ruh hali içerisinde olacaksınız. Yani ruh hali de değil aslında. <laughs> Çevre içerisinde olacaksınız. Yani e, sosyal çevrenize baktığımda yardım teması sizin için önemli. Enerjinize baktığımda duygusallık, kariyer, para çok fazla, birden fazla bu hafta bölüneceksiniz kendi içinizde ve biraz daha sıkıntılı hissedeceksiniz. Somutta bir şey olmamasına rağmen. Ama ruhunuza iyi gelecek olan şey yine insanlar olacak ve birçok kişiyle de bu hafta içerisinde tanışabilirsiniz. Ama yine de size bir şey söylemek isterim. Biliyorsunuz ki bir Merkür Retrosu var. Bu hafta evet insanlarla tanışabilirsiniz ama hayatınızda çok kalıcı olmayacaklarını bilin en azından. Bu tamamen yorumdan bağımsızdı. E, astrolojik olarak bir yorum yaptım buraya. Ve sizin için gelen Tanrıça rehberliği Freya'ydı. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Bu hafta sizin için gelen mesaj bu. Ee, ve şuradan bir de e, bu da kartlarımızdan bakalım. Sarı yaprak gibisin, ölüm elçileri yakında. Uzaklara gideceksin, yanında ne götüreceksin?
Toprak olacaksın. Ölüm seni her an <laughs> öleceksin diyor. Hayır, öleceksin demiyor. Ama bu kadar ya buradan zaten net mesaj. Hani bu kadar sıkıntı çekiyorsunuz ya, bazı şeyleri kaçırdığınız için bu hafta çok hoşnutsuzluk olup insanların sizi itelemesini bekliyorsunuz. Ya burada diyor ki eninde sonunda öleceksin. Niye? Ya uzaklara gideceksin. Yanında hiçbir şey kalmayacak. Bu kadar kendini somut şeylere odaklanma. Bu hafta bunu yapma. Ölüm seni her an ele geçirebilir. Yarın asla gelmeyebilir. Bir sonraki an bile kesin değil. Bu emin olabileceğin tek an. Bir sonraki an burada olmayabilirsin. Bilinmeyene yapacağın bu büyük yolculuğa hazırlanmak için ne yapıyorsun? Yanında götürebileceğin bir şey kazandın mı? Hiçbir şey kazanmadıysan hayatın tam bir ziyan olmuş demektir. Zenginlik biriktirmiş olabilirsin. Çok meşhur olmuş olabilirsin ama bunlar boştur. Yanında götüremezsin. Derecelerin, unvanların, ödüllerin hepsi geride kalacak. Yapayalnız gideceksin. Yanına alabileceğin tek bir şey var mı? Yanına alabileceğin tek bir şey vardır. O da gerçek zenginliktir. Bu da buna meditasyon, farkındalık, izleyicilik, bilinçlik der. Giderek daha bilinçli olursan o bilinci yanında götürebilirsin. Sizin için gelen mesaj da bu şekildeydi. Bunu da nereye bağladım? Bunu şuraya bağladım. Burada bir altıncı çakra gelmişti aslında. O biraz daha manevi yanınızın ya da hayalperest tarafınızın körelmesiyle ilgili bir enerji var bu hafta. Ee, ama ben her zaman şuna karşıyımdır. Çok spiritüel olmaya karşıyımdır. Yani karşı değilim ama sonuçta dünyada yaşıyoruz. Her ne olursa olsun dünyada yaşıyoruz. Tabii ki de bakın şu yukarıda gördüğümüz destedeki, yani klasik destenin açılımı gibi bu kadar çalışmak, bu kadar kendinizi yıpratmanız boş yere. Çünkü yarının garantisi yok. Ama e, tabii ki çok spiritüel de hareket etmemek lazım. Sonuçta dünyadayız. <laughs> Ama yine size söylüyorum, bu kadar salı vermeyin, bu kadar koy vermeyin bu hafta. İnanın her şey geçici. Yine söylüyorum, her şeyin bir son kullanma tarihi vardır. Dolabı açıp bakın. Üzerinde son kullanma tarihi olmayan hiçbir şey yoktur. Eğer sıkıntılı bir zamansa sizin için, çevre sizin zaten yanınızda olup size yardım edecek. Buna güvenin ve bir gün geçeceğini bazı şeylerin bilin. Zaten hayatta da bir başarınız var. Yani bu hafta itibariyle özellikle proje anlamında, eğitim anlamında hani finalleriniz, sınavlarınız olabilir ya da gerçekten iş hayatındaki konular olabilir. Bir başarı elde edebileceksiniz. Bunun başlangıç adımlarını en azından minik minik atacaksınız. İçiniz rahat olsun diyebilirim. Ve bu hafta yine çevreye güvenebileceğinizi söyleyebilirim. Birinci desteği seçenler, umarım bu açılım sizin için faydalı olmuştur ve umarım rezone olabilmişizdir. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ben hemen ikinci desteğe geçiyorum.
Evet, ikinci desteği seçenler. Şöyle bir kartlarımızı açalım. Koşulsuz sevgi geldi burada. Maria Magdalena. Maria Magdalena. <laughs> Uydurmayayım. Hava üçlüsü. Su beşlisi. Su şövalyesi. Aa, bir ikinci deste için de biraz duygusal bir açılım. Toprak onlusu, İmparatoriçe. Dördüncü çakra. Sevgiye dair, kalbe dair problemler aldık. Kalp tutan erkek. Düşünen adam. Onurlu yol. Korku. Gerçek aşk. Değnek üçlüsü. Değnek beşlisi. Para altılısı. Değnek sekizlisi, kılıç altılısı. Şimdi bu hafta ikinci desteği seçenler sizin için evet aşk konuları çok net bir şekilde bir tık daha ön planda olacak diyebilirim. Burada dördüncü çakra da var zaten gördüğünüz kadarıyla. Şöyle yine daha rahat görmenizi istediğim için biraz aşağıya alacağım. Şimdi bir ikinci desteği seçenler, öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim sizin için. Haftaya biraz üzüntülü bir giriş yapabilirsiniz. Gerçekten kendi kendinizi iyileştirmek zorunda kaldığınız durumlar içerisinde olabilirsiniz. Bir affetme ihtiyacı var içinizde birilerine karşı. Çünkü dördüncü çakra problemleriyle açtık açılımı ve sevgiye, aşka dair problemleriniz olabilir. Birilerini sevmek istiyor, sevemiyor olabilirsiniz. Kafanız iki kişi arasında kalıyor olabilir ya da gerçekten ilgilendiğiniz kişiler var ama bu aşka dönüşmüyor olabilir. Çünkü ben duygusal konularda bu hafta için, hatta bunun etkileri şu an başlamıştır, tekrar söylüyorum. Hani pazartesi günden itibaren başlamayacaktır. Birçoğu için başlamıştır bile belki bugünden itibaren. Duygusal konuların işleri, yani duygusal konularda umduğunuz gibi olmayacak bazı şeyler. Bu doğru. Ama siz bu durumdaki, hani bu duygusal durumda belki olumlu gitmiyor bazı şeyler ama olumlu yönleri, olumlu yönü göremiyorsunuz. Yani size çok <laughs> ters gibi geliyor. Belki depresif moda sokuyor. Ee, ama siz geçmişteki bir takım travmaları ya da aşka dair aldığınız yaraları unutamadığınız için böyle daha kötü, daha sorun varmış gibi hissediyorsunuz. Ama bu hafta net bir şekilde sizin bir aşık olacağınız gerçeği var. Hatta bir teklif bile alabilirsiniz. Bu hafta duyguları dengeleme ihtiyacı içerisine gireceğinizi söyleyebilirim. E, hatta sosyal olarak biriyle buluşabilirsiniz, biri size gelebilir, siz birine gidebilirsiniz. Böyle bir durum var. Yine ikinci destede aile hayatında bir mutluluk görüyorum. Özellikle maddi olarak bu hafta endişeleneceğiniz bir durum yok. Hatta bu hafta şöyle bir şey, Hani parasal konuları çok düşünmeyeceksiniz bile. Küçük şeylerden bile mutluluk çıkaracaksınız diyebilirim. Zaten bu hafta yine İmparatoriçe kartı sizin için burada geldi. Bize sınırsız bir bolluk verir. Siz takmadıkça sınırsız bir bolluk içerisine gireceksiniz. Eğer kariyer ya da eğitim anlamında hayal ettiğiniz, planladığınız bir şey varsa bu hayalinizi gerçekleştireceksiniz diyebilirim. Hatta bunu yaparken başkalarına da yardım edeceğinizi söyleyebilirim. Şimdi bu hafta sizi kuşatan enerjiler dediğimizde dediğim gibi ilk önce sevgiye, aşka dair bir ım, sıkıntı olacak kalbinizde. Dedim ya, siz geçmişteki bir takım şeyleri unutamıyorsunuz ama sonrasında yavaş yavaş, özellikle siz bir dişi enerjiyseniz bir erkek sizi çok düşünecek ve size kalbini verecek. Bu hafta yani kesinlikle gerçek bir aşk enerjisi sizi saracak diyebilirim. Eğer şöyle bir şey de olabilir. Belki yine bir dişi enerjisinizdir. Ama bir erkek size kalbini verip bir erkek de sizi, yani iki erke-, ayrı erkek enerjisine de maruz kalabilirsiniz. Bir eril enerjiyseniz de özellikle bu hafta aşka geleceğinizi, gerçekten duygusal konulara yöneleceğinizi ve bir dişi enerjiyi çok yoğun düşüneceğinizi söyleyebilirim. Şimdi yine ikinci desteği seçenler, şöyle bir devam ediyorum. Bu hafta istediğiniz şey hak yemeden, haksızlık yapmadan, size haksızlık yapılmadan böyle dümdüz yolunuza bakmak. Niyet ettiğiniz şeyleri gerçekleştirmez ama enerji olarak biraz korku dolu gördüm sizi. Yani sanki bir şeyler isteyeceksiniz ama bunu korku korku isteyeceksiniz. Yani korkularınız çok yoğun var. Bu, bu arada somut bir korku da olabilir. Yani <clears throat> atıyorum, yalnız yatıyorsunuzdur, uyurken korkuyorsunuzdur, kabus görüp korkuyorsunuzdur ya da belki ortada hiçbir şey yoktur, koronadan korkuyorsunuzdur. Hani böyle her an bir şeylerden korkabilir bir enerjiye sahip olacaksınız. Bu doğru bu hafta. Ama yine de enerjinizde dediğim gibi bir aşk enerjisi sizi kutsayacak bu hafta. Bunun yanı sıra tanıştığınız birini daha fazla tanıma ihtiyacını içine gireceğinizi söyleyebilirim bu hafta içinde. Ve hatta şöyle bir durum da var. sekiz verdi ama burada vakit olarak, her neyse. Bu hafta çok ani haberleşmeleriniz olacak ve bu haberleşmelerinden sonra siz bir yere gidebilirsiniz, bir yer değişikliğine gidebilirsiniz ya da birisi size gelebilir. Yani böyle bir yolculuk teması var bu hafta içerisinde. Şöyle bir şey de görüyorum ben bu hafta e, tartıştığınız bir takım insanlar olacak. Yani e, tartıştığınız insanlar olmasa bile somut olarak belki de aşka geldiğiniz için mücadele etmeniz gereken, yani karşı tarafa ya da size ilgi duyan kişinin çevresindeki kişilerle mücadele etmek zorunda kaldığınız bir ortam olacak diyebilirim. Bu hafta borcunuz varsa eğer bunlar da ödeniyor. Çünkü elinizden bir miktar para çıktığını ama bunun ya yardım ya da borç amaçlı olduğunu söyleyebilirim bu hafta. Açıkçası sizi kuşatan etkiler bunlar. Bir de şöyle Tanrıça rehberliğine bakalım.
Koşulsuz sevgi, kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev. Geçmişe bu kadar takılı kalma, o kalbi iyileştirmen gerekiyor diyor ikinci desteği. Bir de şöyle bu da kartına bakalım. Hükümlerini ötesinde bir zihin, hükümlerin ötesinde bir zihin izler ve anılar. Ya burada sizinle ilgili gerçekten çok fazla e, şurada dördüncü çakrayla da beraber e, kalp yarası aldığınızı söyleyebilirim. Belki bir şeyleri unutamıyorsunuz gerçekten. Belki çok büyük bir yara getirmiş. Bunu çok iyi anlıyorum. Yani bu var zaten dördüncü çakra geliyorsa. Hatta bu yüzden her ne kadar aşk enerjisi içerisine girseniz de korkularınız vardır. Bu mesajlar, bu iki mesaj size daha çok bunun için geldi benim hissettiğim kadarıyla. Ahlak yalnızca toplumsal bir stratejidir. Bu yüzden bir şey toplumda doğruyken bir başka toplumda yanlıştır. Bir şey Hindistan'da iyidir ve aynı şey Japonya'da kötüdür. Bugün bir şeyin iyi olduğunu düşünebilir, yarın o şey yanlış olabilir. Ahlak toplumsal bir yan üründür. İnsanları kontrol etmek için toplumsal bir stratejidir. Ahlakçı her zaman yargılar. Farkında insan asla yargılamaz. O yargısız bir bilinçte yaşar, o yalnızca izler ve anlar. Burada size gelen mesaj daha çok bir şeyleri yargılamayın. Kendi hareketlerinizi ya da çevrenin hareketlerini de bu hafta yargılamamaya çalışın. Çünkü insanlarla gerçekten bir mücadele, çatışma içine gidebilirsiniz. Çünkü dedim ya, bu aşk konusu yüzünden bir çatışma gözüküyor sizin için. E, yargılayan insanlara asla kulak asmayın ve bu kadar korku enerjisinde olmayın bu hafta. Bu sizin için iyi olacak. İnanın bana, hani bir terk ediş, belki bir uzaklaşış gözüküyor bu hafta sizin için. Hatta mevcut ilişkiniz varsa daha romantik etkiler içinde olacaksınız ama bir çatışma etkisi olacak. Mevcut da ilişkiniz yoksa da dediğim gibi kalbe dair iyileşmeye çalışan konular gün yüzünde olacak. Yani güzel bir hafta aslında ya. Böyle genel tabloya bakıldığında evet üzüntüler vesaire var, zor etkiler ama ben onu astrolojik değerlere bak, bak, bağlıyorum retrodan ötürü. Umarım sizin için güzel bir hafta olur. İkinci desteği seçenler ve umarım açılım hoşunuza gitmiştir ve rezone olabilmişizdir. Eğer rezone olabildiysek bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.